Altınpuan Gıda Bankacılığında destekçiler kendi cüzdanlarındaki avansları kullanarak diğer kullanıcıları tahsisat oluşturma konusunda yetkilendirebilirler. Yetki ve burs tanımlamalarında akıllı algoritmalar verilen yetki ve burs kullanılarak destekçi hesabında oluşturulan tahsisatın yetki verilen kişinin hesabına transfer edilmesi talimatını kendiliğinden yerine getirir. Yetki, öğrenci olup olmadığına bakılmaksızın tüm gerçek bireysel kullanıcılara verilebilirken, burs sadece öğrencilere verilebilir. Bir destekçinin belirli bir kullanıcıya yetki veya burs verebilmesi için ilgili kişinin Altınpuan hesap numarasını bilmesi gerekir. Gizlilik politikamız gereğince kullanıcılar hesap numaralarını işlem yapmak isteyenlere kendileri bildirmelidirler. Hesabımızdan birinci destekçi adlı kullanıcıya iki bin T L'lik yetki vereceğimizi varsayalım. Bu durumda öncelikle ilgili kullanıcının Altınpuan hesap numarasını öğrenip yetkilendirilecek hesap numarası kısmına girmemiz gerekiyor. Miktar olarak belirlediğimiz tutarı da iki bin T L olarak girelim. Sistemde her türlü yetkilendirme ve işlemlerde olduğu gibi burs ve yetkiler de son kullanma süresine tabi tutulmaktadır. Burslar ve yetkiler için kullanım süreleri olarak bir, üç, altı, dokuz veya on iki ay seçeneklerinden birini seçmemiz gerekiyor. Bir ay olarak belirleyelim. Yetkilendir dediğimizde bu yetki kendi ana sayfamızda verdiğim harcama yetkileri kısmında görünürken, yetki verilenin ana sayfasında harcama yetkilerim kısmında görünecektir. Yetkiye ek yapmak istediğimizde de aynı işlemi yapmamız yeterli olacaktır. Yeni yetki bakiyeye eklenecektir. Son işlemde yetki süresini değiştirirsek, aynı kişiye verilen yetkilerin tamamı için son kullanma süresi de değişecektir. Örneğin son işlemde üç ay belirlersek, süre de üç ay olarak güncellenmiş olacaktır. Burslar ise sadece öğrencilere tanımlanabilir. Öğrenci olmayan bir kullanıcının hesap numarasını girseniz dahi işlem gerçekleşmeyecektir. Hesabımızdan birinci öğrenci adlı kullanıcıya bin T L'lik burs vereceğimizi varsayalım. Bu durumda öncelikle ilgili öğrencinin Altınpuan hesap numarasını öğrenip yetkilendirilecek hesap numarası kısmına girmemiz gerekiyor. Miktar olarak belirlediğimiz tutarı da bin T L olarak girelim. Kullanım süresini bir ay olarak belirleyelim. Yetkilendir dediğimizde bu yetki kendi ana sayfamızda verdiğim burslar kısmında görünürken, öğrencinin ana sayfasında burslarım kısmında görünecektir. Ek burs ve süre güncellemeleri yetki işlemleriyle aynı şekilde gerçekleşecektir.
Kurumsal ve bireysel destekçilerin sağladıkları yetki veya burslar farklı kısıtlamalara tabi olabilir. Sistem destekçilere sağladıkları kaynakların hangi kategorilerde, örneğin sadece gıda veya temizlik ürünleri veya hangi tedarikçilerde kullanılabileceği konusunda kısıtlama getirme imkanı sunar. Verilen yetki ve burslar kısıtlama kurallarına uygun şekilde kullanılabilirler. Eğer bir kısıtlama yoksa, tüm kategori ve tedarikçilerden tahsisatta kullanılabilir. Verdiğiniz yetki veya burslarla oluşturulan tahsisat süresi içinde teslim alınmazsa iptal edilir ve tahsise konu olan kaynak cüzdanınızdaki avansa iade edilir. Verdiğiniz yetkileri dilediğiniz zaman iptal edebilirsiniz. Ancak iptal, daha önceden oluşturulmuş tahsisatlara etki etmez. Burslar ise son kullanım süresi tamamlanmadan destekçiler tarafından iptal edilemezler.